Atılan alarla toplanan kafirlere helak Ruh aşılır ve bütün kaleler zap Çembere alınmıştır kanlı ödetilecek Azna vurun gırtlan da bu kılıçlar güçlenecek Gök demire bürünmüş karanlık savaşçılar Masaka ceza fuks ile bugün her an başlar Toprağın altından üstüne kadar korkusalar Soğuk sıcak örtülü işaretler var Dağların ardında bekleyiş tüm ağları atsınlar Dağların hakkında konuşan dağlar seni tınlamaz Biz bu bağların sizce düşük kalem şairleri Sizin fark etmediğiniz gizli işaretler kafirlerin Konyanla zannettiğin çizgi filmde bile anlam verir Her ışıksa gerçek değil tek göze dürbünden eğil Eğer gözüm seyirmezse tam isabet kurşun gelir Sıcak cehennemden serin ama gene de her şey erir Benim elim kolum bağlı sanki senden farksızım Ne desek de boş zaten hep biz en sonunda haksızız Dünya insafsızın insanlık biz hep mi sapmışız insan oğlu durmamış biz durmadan savaşmışız Barış yapmacık barış karşılıksız değil artık bir barış karmaşık Her bir metre karede yarış Her bir santimetre karede hile yapan efendiler Birçok yerde dolmaz karın kapkacak Ama gider şimendifer Atılan ağlarla toplanan kafirler helak Ruh aşılır ve bütün kaleler zapt Çembere alınmıştır kanlı ödetilecek Azla vurun gırtlan da bu kılıçlar güçlenecek Gök demire bürünmüş karanlık savaşçılar Masaka ceza fuks ile bugün her an başlar Toprağın altından üstüne kadar korkusalar Soğuk oh. sıcak Cevap verdi Yağmur altında kalanın bitmez derdi Toz pembe dünyada şeytandır yerli İn İnsan göz içinde bak her şey belli Ağaça bırak versin, sokaklar dersin Sıcağı beklersin ama buzlandır mevsim Dünya saklar, kış her gün gelsin Kurtlar gelsin, gelip soframızı sersin Yumruklar sert olsun, duvarlara vurdum Beton taş arası, rüzgarlar durgun Dünya hep yalandı, bırak zaman dursun Kör değil, bu sefer adres sorar kurşun Masaka cezası, sistemde sarsılış Göz görmez ki, Perde açık kasırmış Bak insan ölmeden topraklar kazılmış. Savaşta anlaşma kanlarla yazılmış Atılan ağlarla toplanan kafirler helak Ruhırma aşılır ve bütün kaleler zapt. Cembere alınmıştır kanlı ödeti düşecek Aslan vurun da bu kılıçlar güçlenecek Gök demire bürünmüş karanlık savaşçılar Masaka ceza füks ile bugün her an başlar Toprağın altından üstüne kadar korkusalar Soğuk sıcak örtülü işaretler var